Herkese merhaba, ben Nilay. Bugün size kızımın doğum gününden kalan balonların altından video çekiyorum. Ee, bugünkü konumuz elle sağım. Elle sağımı çok önemsiyorum. Çok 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 önemsiyorum ve gerçekten çoğu anne maalesef ki bu konuyu bilmiyor. Keşke doğumdan önce her anne bu konuyla ilgili eğitim alsa. Çok önemli bir konu. Nelerden bahsedeceğiz? Elle sağım nasıl yapılır? Neden elle sağım bu kadar önemli? Elle sağımın yararları nelerdir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle elle sağımın yararlarından bahsetmek istiyorum. Çünkü ne yararı olabilir ki dediğinizi duyar gibiyim. Ama çok önemli. Birincisi, elle sağımın sütü arttırdığını ve salınımını fazlalaştırdığı kanıtlandı. Bu bizim için zaten bingo bir e, bilgi. O yüzden elle sağım çok önemli. İkincisi, göğüs yaralarımız var. Özellikle göğüs pompaları bizim göğüslerimizi yara yapabiliyor. Neden yapabiliyor? Çünkü göğüslerimizle uyumlu pompa bulmamız birazcık zor. Eskiden tek tipti, şimdi büyüklü küçüklü pompalar var. Ama yine de annelerim çok zorlanıyor kendilerine uygun göğüs pompası seçerken. E, pompasız da olmuyor, özellikle çalışan annelerim. Pompasız da olmuyor. Ne yapıyoruz? Bazen yara olabiliyor. Yara olduğu anda elle sağım devreye giriyor. Elle sağım yaptıktan sonra da sütümüzü ne yapıyoruz? Göğüs uçlarımıza sürüyoruz. Bir de gümüş göğüs kapaklarımız varsa, ki onun videosunu çekmiştim. Ee, onu takıyoruz ve göğüs uçlarımızda yara falan kalmıyor. İkinci güzel e, yararı da bu. Üçüncüye geçersek, ben hep annelerime şunu diyorum. Doğum yaptınız. Bebeğiniz prematüre olabilir, küvezde kalıyor olabilir, sütünüzün gelmesini istiyor olabilirsiniz, bir şekilde emziremiyor olabilirsiniz, göğüs ucunuz daha henüz çıkmamış olabilir, memeyi tutamayabilir, birçok nedenden dolayı emziremeyebilirsiniz. O zaman zaten devreye biz giriyoruz. Ama biz giremediğimiz zamanlar, bizim olmadığımız zamanlar, bize ulaşamadığınız zamanlar ne yapıyorsunuz? Ee, o zamanlar işte bu bilgileri bilin. İlk üç gün elle sağım yapıyoruz. Neden? Neden elle sağım? Çünkü özellikle kolestrumu, yani bebeğin ilk ağız sütünü ya da ilk aşısını e, çok önemsiyoruz. Biliyorsunuz ki bebeklerin almasını özellikle istiyoruz. Bunu göğüs pompaları tam olarak indiremiyor. Çünkü normal sütten akışı birazcık daha farklı. O yüzden bebekler de birazcık daha zorlanırlar. Ama bebekler yapabiliyor. Göğüs pompaları neden yapamıyor? İşte bu durumda elle sağımın salınımından yararlanıyoruz. Yani salınımını daha kolaylaştırdığı için elle sağım öneriyoruz. Peki elle sağım yapmadık, pompayla yaptık. Ne oldu?
Bütün kolostrumu bazen indirebiliyorsunuz, bazen indiremiyorsunuz ama indirdiniz diyelim ve devam ettiniz. Birazcık daha fazla, birazcık daha fazla, çok fazla, çok fazla sağım yaptınız. Ne oldu? Göğüsler sütle doldu, akış olmadı, tam olarak boşaltamadık, mastit olduk. Akış olmayınca bebek doymadı. Hop, yine sıkıntılar, stresler, sütüm gelmedi, vah vah tüh tühler. O yüzden ilk üç gün kontrollü sağım yapmak çok önemli. Pompa önermiyorum. Kesinlikle elle sağım öneriyorum. Mastit olmayalım, kontrolsüz sağım yapmayalım, tıkamayalım, göğüs uçlarımız yara olmasın. Daha yeni doğum yaptık, çok hassaslar. Emmeye bile alışmadılar. Sütle dolular. Sadece onları akışına bırakmak lazım. Onları biraz akıtmak lazım. Sadece ihtiyacımız bu. Panik yapmayın, kontrolsüz sağım yapmayın. Elle sağım biraz zordur ve panik yapmanızı istemiyorum. İlk birkaç dakika sütünüz gelmeyebilir. Ee, birazcık zorlanabilirsiniz. İlk sağımda da gelmeyebilir. Teknik olarak yanlış yapıyorsanız bunu tekrar tekrar izleyerek düzeltebilirsiniz. Lütfen tekrar tekrar izleyin ve doğru tekniği bulana kadar pes etmeyin. İlk başta bir çay kaşığı kadar gelebilir. Bu çok normal. Daha yeni doğum yaptınız. Zaten bununla doyacak bebeğiniz. Merak etmeyin. Yavaş yavaş bu artacak. Artarak gelmeye devam edecek ve belki bir süre sonra fışkıran bir sütünüz olacak. Rahatlayın. Rahatlamak bu konuda çok önemli. Ee, sağım yapmadan önce annelerime genellikle şunu söylüyorum. Ya duş alabilirsiniz, ya biraz dinlenip sağım yapabilirsiniz, ya da ılık su torbaları, bezler göğüslerinize koyabilirsiniz. Bu sizi hem rahatlatacaktır hem de süt akışını sağlayacaktır. Sütün akmasını kolaylaştıracaktır. Evet, şimdi başlayalım. Öncelikle dikkat etmeniz gereken şey şu. Sütümüz, bizim süt kanallarımız buralarımızda. Bizim meme ucumuzda hiçbir işimiz yok. Lütfen meme ucunuzu sıkmayın. Yani, e, sıkıp onu zedelemenize hiç gerek yok. Bizim işimiz şurada. Bunu, yani baş parmağımızı memenin üzerine koyuyoruz. Alttaki dört parmağımızı C şeklinde yerleştiriyoruz. Özellikle şu işaret parmağımızı şu kahverengi bölgenin altına yerleştiriyoruz. Şimdi çoğu anne şöyle bir hata yapıyor.
Bu sağım değil. Bu doğru bir sağım değil. Biz ne yapıyoruz? Yerleştirdik, değil mi? Meme duvarına doğru bastırıyoruz mememizi. Yani parmaklarımızı birbirlerine yakınlaştırıyoruz ve ileri doğru. Ve bunu yaparken kesinlikle öne doğru eğiliyoruz. Neden öne doğru eğiliyoruz? O da yer çekiminden faydalanabilmek için. Tekrar gösteriyorum. Baş parmak, işaret parmağı. Bakın bu değil. Böyle bir sağma istemiyoruz. Çünkü bu zaten zedeliyor. Zaten sizin sütleriniz buralarda. O yüzden sıkıyoruz, birbirlerine yakınlaştırıyoruz. Bakın memeniz zaten şöyle bir duruma gelecek. Göreceksiniz siz de yaparken. Tekrar yapıyorum. Şöyle de göstereyim isterseniz. Sıkıyorum, yakınlaştırıyorum. Sıkıyorum, yakınlaştırıyorum. Parmaklarınızın genelde aynı yerde olmasına dikkat edin. Meme ucunuzu tekrar söylüyorum. Lütfen meme ucunuzu zedeleyecek şekilde sıkımlar yapmayın. Bu sizi daha çok yoracak. Bunu yaparken, bu sağımı yaparken kesinlikle canınızın acımaması gerekiyor. Hassasiyet olabilir. Yeni doğum yaptığınız için, ilk defa yaptığınız için hassasiyet olabilir ama bir süre sonra zaten süt geldikten sonra bu hassasiyet, hassasiyet diyorum bakın acı değil. Hassasiyet ortadan kalkacaktır. Eğer sizin canınız acıyorsa tekniği doğru yapamıyorsunuz demektir. Tekniğinizi tekrar gözden geçirmenizde fayda var. Peki biz bu sağımı yaptık. Ee, ne kadar yapmalıyız biz bu sağımı? Yani o sabahtan akşama kadar yapacağız. Hayır tabii ki. beş dakika yavaş tempoda, beş dakikadan sonra on beş dakika hızlı sağım yapabilirsiniz. Yani toplamda yirmi dakika bir sağım yapmanızı rica ediyorum. Bir saatte bir sağım yapabilirsiniz. Çünkü yeni doğansınız. Normalde bebek her istediğinde emziriyoruz ama e, iki saatte bir deniliyor, bir saatte bir deniliyor. Ben bir saatte bir diyorum genelde. Bir saatte bir emzirme sıklığınıza göre sağım yapabilirsiniz. Ama bunu lütfen yine kontrolsüz yapmayın. Eğer bebeğiniz yanınızdaysa ve emme sıkıntısı çekiyorsanız sürekli sağıma değil, emzirmeye de dikkat edin. Yani aa, sağım yaptım, sütümü verdim, doymuştur, bir dahaki artık, bir dahaki sefere demeyin. Hem sağımınızı yapabilirsiniz hem emzirmeye çalışabilirsiniz. Bu konuda doğru tutuş da çok önemli. Bir arada ondan bahsetmek istiyorum. Emzirirken çoğu annem maalesef doğru da tutamıyor bebeği. Aslında çoğu meme tutamayışının sebebi o oluyor bebeklerin. Doğru tutuş çok önemli. Bir dahaki sefere de bundan bahsedeceğim. Ve son olarak size söylemek istediğim şey, aslında hepiniz biliyorsunuz zaten koronalı günlerde bunu aksatan olduğunu sanmıyorum ama ben yine de söyleyeyim. Ellerimizi mutlaka mutlaka yıkıyoruz.
Ellerimizi yıkamadan sağım yapmayalım lütfen. Bebekler sizin e, aldığınız mikroplarla etkilenebilir. Siz etkilenmeseniz bile bu mikroplar bebekleri hasta edebiliyor. Bunu unutmayalım. Göğüslerinize masaj yapabilirsiniz. Eğer çok sıkıntı çekiyorsanız şu şekilde göğüslerinize masajlar yapabilirsiniz sağımdan önce. Bu da akışı rahatlatacaktır. Anlatacaklarım bu kadar. YouTube kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi lütfen unutmayın. Ee, çok emek verip size yardımcı olmaya çalışıyorum. Siz de bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.